Hadi Bütün. Ne, ne yapıyor?
Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyor?
Bugünkü videomuzda bowling oynuyoruz.
Olma.
Kazanan 200 TL'yi alır.
Hadi. Hadi başaralım.
Hadi.
Hadi adam. Adam anne. Atıyorum.
At. Hadi.
Hadi Miraç başla.
Adam.
At.
At.
Miraç atamadı.
Olmadı. Sıra ben atacağım. Miraç hadi gel bakalım.
Sıra sıra İkra'da. Miraç yapma.
Miraç hayır ben atacağım.
Vurdum bile.
Miraç sıra İkra'da sen sıranı kaybettin.
Ben hayır ben atacağım.
Evet arkadaşlar sıra İkra'da. İkra at.
Tamam.
İkra 1.
Miraç hadi sen atacağım.
Ben de.
Miraç'ta sıra. Miraç bu tarafa gel bu tarafa bu tarafa.
Bu tarafa gel. Gel gel hayır. Heh. Hadi.
Mira hadi at.
Aşırı
Yok biraz gel.
Hay gel gel gel. Oo Miraç 4.
Oo. Miraç dört.
Burada, burada.
Şimdi hayır, şimdi bende. Mi
Evet arkadaşlar İkra'da. İkra da 1 attı.
Oo.
Şimdi sıra Miraç'ta. Miraç hadi sıra sende.
Miraç hadi at.
Topunu al git oraya at.
Topunu al. Hadi gel. Buradan at. Gel. Gel hayır gel.
Hadi gel, o, oradan değil oradan değil oradan değil.
Gel. Buradan mı? Gel gel gel. Buraya biraz gel. Heh, at.
Hadi at. Bakalım Miraç kaç yapacak.
Oo Miraç sıfır etti.
Miraç sıfır yaptı.
Şimdi sıra bende.
Sıra İkra'da.
Hayır ben atacağım. Ben.
Evet şimdi İkra'da.
Sıra
İkra iki yaptı.
iki.
Ben de.
Şimdi sıra Miraç'ta.
Miraç şimdi gel biraz. Heh.
Bakalım Miraç kaç atacak?
Tamam burada at. Hadi.
Miraç at. Oo Miraç 4.
Oo. Hayır ben- bir de atmıyorsun. Sıra bende.
Evet sıra İkra'da. Miraç biraz çekil abla atsın.
Miraç biraz gel.
At İkra. 3 attı İkra.
Üç attı.
Ben de.
Evet arkadaşlar Miraç da attıktan sonra oyunumuz bitiyor. Bakalım kim kazanacak. At. Miraç 3 3 attı.
Oo. Miraç hadi gel.
Evet bakalım 200 TL'yi kim kazandı? Şimdi buradan hesaplıyoruz. İkra 7, Miraç 11 kazanan Miraç. Al. Evet Miraç kazandı. Alkışlayalım. Evet arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Uyumadım. Bye bye.
Bay bay.